Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Microsoft Store'dan Among Us aldım bilgisayara ve onu videosunu çekeceğim. İsmini Among Us'ta yaptım. Ve arkadaşlar siz de 10 liraya Microsoft Store'dan tabii Windows'ta alabilirsiniz. Ve skinler oluyor, şapkalar da oluyor arkadaşlar. Mesela bakın. Hack değil arkadaşlar. Microsoft Store'dan aldım. Siz hack veya beta indirerek de bunları alabilirsiniz. İki tur atacağım. Sadece öylesine. Yani göster. Yanlış. Tamam, artık burayı kapatabiliriz. Bakın arkadaşlar, burada devam ediyor yani, öyle bir bug var. Ben belki siz önceden biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur diye söyledim. <clears throat> Bir dakika. Biraz az. Ah, doğru, Minecraft değil. Neden ESC diyorum? Biliyorum arkadaşlar, uzun süredir video atmıyorum ama şimdi ah, lanet olsun. Ah. Hadi. Evet. O2. O2 burada değil. Pardon, buraymış. Aa, hayır, yaşamım karardı. Sarı renk oldum. Buraya. Güzel. Taktik deneyeceğim. Oh, kim kaldı 10 saniye mi? Bunu ben kesin aldım. Polus haritasını sevmemin bir nedeni de kapıları kilitleme şeyi olmuyor, bekleme süresi. Mesela. Hemen öldürelim. Orayı kilitle, her yeri kilitle. Burada gözükmemeli. Ah, ben. Kamera yok falan. Kamera falan yok.
Ya çalam yok ki. Tamam. Dikkat çekmesin diye oraya uzak bir yere sabotaj yapmalıyım. Ha? Bir dakika. Kamera vardı orada. O ölürse anlayabilir. Sabotaj. Şu kameradakini öldürelim. Camdan görmesin ama. Görmüş olabilir. Hemen kaç. Oğlum. Ben nerede? Anın. Affedersiniz. Oh tamam. Hiç şüphelenmediler. Bir kişi daha ölürse veya yanlış kişiyi atarsak yeneceğiz. Wow. Takım arkadaşımı suçlasam mı ki? Hayır, suçlamayacağım. Red atılırsa biz yeneriz. Yendik ya. Ayrıldık. Bir kişi var, onun ismine bakmayacağım ve öldürmemeyi deneyeceğim. Rengini söylemem. Valla valla görürseniz görürsünüz. Görmezseniz anam. Ayağım sabah geldi. Hadi. Ya, neyse. Bu da iyidir. Şu turuncu renk. Valla artık şu turuncu diyeceğim dedim. Lanet olsun. Şimdi dedektiflik deneyeceğim. Dur. Şimdi şunları şurada bir salalım. Lan, lan neden giyiyorsun? Bunları gidelim. Gidermiş gibi yapalım. Görmedi. Yok kimse onları. Communications down. <clears throat> Honey. Violet mı? Violet diye biri yok ki.
Bence bu. Orange. Hayır, orange ver. O da olabilir aslında. Ama o değilse maç biter. Ya bence pembe olabilir. Değilmiş. Belki ama takım arkadaşını satmıştır ama bilemiyorum. Comms download up. Headquarters, my tablet. Arkadaşlar ben klavyeyle daha çok alıştım. Bence çoğunuz öyledir. Bir arkadaşım var. Ben, alanın ismini kartlara koyarım. O hep mouse'la oynuyor. Belki videosunu çekti ama sonra bilgisayarda çekmedi. Aa. Bir dakika. Bence pembe olabilir. Dur, turuncu şurada. Turuncu yok. Turuncu muydu o? Tahmin etmiştim. Turuncu öldü mü ki? Ya bir şey gözükmüyor ama ölmüş. Evet, turuncuymuş. Siyah abi ya. Turuncu ölmüş. Ben de turuncuyu içeride mi yanlış mı gördüm diyordum. Neyse arkadaşlar, bu maç son olsun. Red. Salak ya. Pink, black. Hepsi farklı bir şey söylüyor. Biri red der. Biri pink der. Pink, black, red, pink. Black. Evet, pembe doğru söylüyor.
Niye?
Diğer oyu da doğruydu. Diğer söylediği pembenin.
Niye herkes verdi ya?
Evet, yenildik. Harbiden turuncu oradaymış. E peki nasıl beni değil de onu reportladı? İşte kazandı siyah.
Artık insanlar buranın efsanesini şey diye anlatır.
Ah.
Eskiden burada bir mürettebat vardı.
Oğlum siyahın yanına gitme. Hala aklı olan varsa hemen emergency yapabilir.
Pink akıllı.
Bu ne ya? Bu benim değil ki.
Pink çok akıllı değil. Hala emergency yapmadı.
Lan ben siyahı arıyorum. Siyah veledi nerede ve hala neden sabotaj yapmadı?
Orada.
Bir kirası oyun bitecek. Herhalde arıyor.
Sabotaj da yapmıyor.
Yani ölümcül sabotaj yapsa başında beklese zaten zamanla kazanır. Hayır, tamam, admin'de de kimse yok. Lan aklı olan gidip basar. Aa, görevler. Hadi yap.
O kadar sürede yapamazlar bence.
Bence yaparlar. Baksana iki görevim vardı benim. Pembe de affedersiniz biraz salak bir impostermiş.
Pembe imposter değil.
Pembe değilim ya, siyah.
<laughs>
Burada kafam karıştı. Heh. Aa, admin'e baktı. Eyvah. İşimiz bitti. Oğlum kaç.
Vent'i niye kullanmıyor?
Aynen.
O.
Ah işte. Black derken doğruymuş. Bir dakika ya. Diğeri mor, ha pardon. Evet arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Hoşçakalın.